Siz besleme. Ay iyilik de yaramıyor bunlara. Sen biliyor musun ki bu sucuklu yumurtanın kokusunu bile bulamayan kaç tane çocuk var? Ha? Hiç, hiç vallahi. Canım benim. Sucuklu yumurta ister misin bir taneciğim? Ha? Bak, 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 bak. Kokla bakayım. Şu altın tabağına koyalım da yemek istersen buradan yersin sonra, tamam mı? Ay hayatım, görüyor musun? Yemiyor Jonathan da. Asil köpek tabii. Boşu boşuna mı 2000 dolar para verip aldım canım onu. <laughs>
Aslı bu köpek niye böyle fazla hareket etmiyor?
Ne bileyim kızım, herhalde asaletinden filan. Tabii bir ağırlığı olacak değil mi? Bana bak, bana sorarsan bunun soyu Leslie'den geliyor.
<laughs> Evet.
Evet evet. <laughs>
Küçük ezik. Bak Jonathan tabağındaki yumurtayı yemiyor. Al onu sen ye. He. Utanma vallahi ye ye.
Abla şuna bir şey söyler misin?
Boş ver Nazlıcığım.
Ah kızlar, gerçekten kahvaltıya ineceğinizi bilseydik size göre de sucuklu yumurta yaptırttırırdık ama kendimize kadar yaptırttırmış olduk artık. Başka sefere ne yapalım? <laughs> Kıvılcığım, daha sucuklu yumurta yer misin canım? Bir dolu yapmışız da. <laughs>
<laughs> Tabağımdaki bitmedi ama olsun olsun isterim ben koy.
Tamam, yanında hemen bir dolu var, al oradan.
Tamam o zaman bitince alırım ya.
<laughs>